Bakın iddia ediyorum. Bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemeyecek. Çünkü bu videoyu izlerken patır patır altımıza sıçacağız.
Evet, ben iddia ediyorum.
İlk defa böyle bir korkunç video açtım ve ben asla korkmam diyenlere izletin bu videoyu. Bakalım video on üç dakika ve videonun sahibi videonun başına uyarı geçmiş. Bakın. The following video contains content that some viewers might find disturbing. Aşağıda diyor videonun içerisinde diyor rahatsız edici içerikler içeriyor diyor. Lütfen diyor dikkatli olun diyor. Evet böyle diyor. Ee, bu arada bu videoyu kimse gece sonuna kadar izleyemez diye başlıklı atmış. Neyse biz başlayalım, laf uzatmayalım. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakın yorum atmıyorsunuz sonra diyorsunuz benim yorumumu niye okumuyorsun? Yani yorum okuma videolarında hep bunu yazıyorsunuz ama hiç yorum atmıyorsunuz. Neyse hadi başlayalım. Kurallar. Işıkları kapat. Kulaklıkları fulle. Saklanma diyor. Yüzünü saklama diyor. Yalnız bir dakika, ışıkları kapat diyor da gündüz çekiyorum ben bu videoyu. <laughs> Neyse neyse çaktırmayın. Level bir. Korkunç resimler. Ananız. Abi ses biraz fazla mı geldi acaba? <laughs> Sesi fulllemeyin arkadaşlar. Abi ben neden böyle bir video yapıyorum ya? Böyle video yaşında ha. İyi bu. Bu fotoğrafı önceden görmüştüm. Boklu derede yüzen. Düşünsene ormanda gidiyorsunuz ve karşınızda böyle bir şey var. Ne yaparsınız? Ana avrat söverim. Arkamda biri yok. Arkamda duvar var. Kim olabilir? Aa ne kadar da komik şeysin sen. Korktuğumu mu zannettin? Bak. Bak. Ha çok korktum. Oo. Çok korktum. Altıma sıçtım. Korkmadım abi. Resimler korkunç değil ya. Böyle birden bö diye çıkan şeyler korkunç oluyor. Ne? Inhale help me. Yardım et bana. Sana niye yardım edeyim? Arkadan niye ses geliyor? Acaba merak ettim de. Oha. Düşsene merdivenden iniyorsunuz ve karşısında böyle bir şey var. Ne oluyor lan? İçeriden ses geldi. Leveli geçtik. Birinci leveli başarıyla sonuçlandık. Abi bir şey çıkıyor. Ha, level iki. Level iki. Nokta nokta diyor lan. Ne göster ben onu. Kapı çalıyor. Ya bari ne olduğunu yazsaydın. Saklanmak yok demiştim kurallarda ama. Allah'ım lütfen başıma bir şey gelmeden bu videoyu sonlandırayım. Lütfen.
Vay not mı? Ne diyor ya? What? Lan ha, ekranı ver lan. Arkadaşlar bir dakika, ben şöyle bakacağım. Neyi, sadece ses varmış. Ne oluyor lan? Arkadan ses mes geliyor. Oh. Altıma sıçtım yani videonun sahibi. Beni burada çatır çutur sıçtırttırdın. Level üç. GIF. Ağzına sıçayım ya. Bunlar çok korkunç ama. İyi tamam lan, bu videoyu biliyorum. Arkadan gelecek. Aynen. Bu videoyu biliyoruz. Oha, iki kafalı çıktı lan. Evet böyle şey. Asla korkmadım diyenler like. iki bin altıda çekilmiş. Yok abi. İyi ya, bu leveller easy ya, easy easy. Bunu biliyordum. Bir önceki korkmama challenge'dan bilirsiniz. Araba böyle bir anda giderken önünde değişik bir şekilde bir şey çıkıyor. Arkadan bir şey geçiyor. Ve ben bu akşam evde tek kalacağım. Niye bu video sessiz acaba? Ha, ses, sessiz dedim, ses çıkmadı. Don't look away. Korku videolarını seviyorsanız beğenin, ona göre çekeyim. Çünkü ben de seviyorum. Ne bileyim, eğlenceli oluyor. İnsan böyle altına sıçıyor. O neydi lan? Düşünsene sınıfta öyle bir şey var. Oha. Ya gidin ya. Böyle videoları biz çok gördük. Evet, bu birden sıçrayacak. Hazır olun. Ağzına sıçayım seni. Siktir git şuradan. Vay canına. Merhaba. Arkamda biri yok değil mi lan? Sakin. Abi bu video çok değişik. Bu ne ya? Iiii. Parmak çıktı. Ya benim öyle bir şeyim yok ya. Benim etkisi bir saat falan sürer maksimum. Fazla sürmez. Ama birden bö diye bir şey çıkarsa altıma sıçarım yani. Ve video... Oh. Level üçü de yaptık. Evet işte bu. Kayıtta mıyız? Bakayım lan, kayıtta mıyız? Oh be. Kayıttaymışız. Eğer kayıtta olmasaydık yani böyle işi. Ne dedi ben görmedim.
Video. Yedik. Bu arada kusura bakmayın, ben korktuğum zaman küfür ederim de kusura bakmayın. Neyse bip eklerim oralara. Abi video çok kötü ya. Video yapmayın ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Tek korktuğum Allah'tan başka kimseden korkmam lan ben. Şerefsizler. Hepsi bunlar yalan arkadaşlar, inanmayın inanmayın. Böyle gidip de Yiğit Ab Çavdar izleyip inanmayın böyle şeylere. Ama ışığı kapattım deneyi, yok Slenderman'ı aradım. Her zaman izlerken arkadaşlar hazırlıklı olacaksınız ki korkmazsınız. Mesela ben bu videoyu izledim. Görmüştüm bu videoyu. Tavanınıza bakın, belki olabilir. Şaka yapıyorum şaka. Öyle bir şey imkansız arkadaşlar. Yani tavandan el çıkması imkansız. Öyle bir saçmalık mı var? Uf, o ellerle var ya bir Osmanlı tokadı vursan. Bu videonun gerçek olduğunu söylüyorlar pek çok yerde. Ama inanmıyorum. Nasıl abi, şimdi bir düşünün, tavandan el çıkıyor. Abi nasıl değişik ya. İnanmayın arkadaşlar böyle şeylere. Oha göz çıktı. Koyayım böyle işte. Öyle bir şey yok arkadaşlar, sakin. <coughs> Kulağım ama şu an. Kulağım gerizekalı. Bu ne? Oh shit. Kesinlikle korkmadım arkadaşlar. Kesinlikle korkmadım. Sadece o refleks amaçlıydı. Lan böyle şeyleri izleye izleye kediden korkar oldum. Pardon, çok üzüldüm, çok küfür ettim ya. Şimdi uğraş bununla, bir bekleme. Aa, altıma sıçıyorum ben, editlerken bir daha korkacağım. Bir de onu var yani, like atın arkadaşlar, like atın da korkumu unutayım. <gasps> Biri atıyor. Zoom yapma ya, zoom yapma, çok kötü oluyor, zoom yapma. Kapıyı kapattım diyor, sakin olun diyor. Bir daha açtığında karşısında olacak, iyi izleyin. Abi abi yapma abi. Abi ayağa kalktı abi. Abi ayağa kalktı abi. İyi lan, bu gündüz videoymuş. <laughs> Bundan korkmam oğlum ben.
What the fuck? Neler oluyor? Aa, orada lan. Sol tarafta gördünüz mü? Sol tarafta gördünüz mü? Filmi yapan hata yapmış. Bir anda kayboldu. Ve ön tarafa geldi. Bu filmdir büyük ihtimal. Ya da böyle saçma çekilmiş bir videodur. <sighs> Altıma sıçıyorum, lütfen bitsin. Abi daha kaç dakika var? üç dakika var. Bitsin artık, göz, gözünüzü seveyim. Yeter, kaç defa göstereceğim. Bak sol tarafta, sol. Gördünüz mü sol tarafta? Ben size dedim. Çok dikkatli izleyeceksiniz. O ne lan? Bir şey geliyor karşıdan. Gidiyor mu geliyor mu? Selektör yapıyor araç. O ne lan? Arkadaşlar korktuğunuz zaman besmele çekin. Bu şekilde korkmazsınız. Ve şeytanlardan korunmuş olursunuz. Tövbe estağfurullah ya. Hold on. Kımıldama. O ne lan? O ne? Ben de Türkçe çevirisini yapıyorum. Fuck you. Ee, iki milyon izlenmiş bu video lan. Benim video kaç milyon izlenir acaba? Milyon. Hadi ya, ne psycho bir şeysiniz. Bir korkutamadınız beni. Abi üstüne sürsene. Neyin kafasını yaşıyorsun? Beklersen daha çok korkarsın. La üstüne sürsene. Sol taraftan gitmeye çalışacak kesin gerizekalı. Lan üstüne sür üstüne. Adam İngilizce konuşuyor ama Türkçe konuşuyor gibi geldi lan bana. Ah ah. Bu ne psycho bir şey ya. Hadi lan. Sokarım ağzına senin.
O ne oğlum, çözemedim hala. Kafası önde, eli arkada, böyle böyle yürüyor. Yandan saldıracak. Kesin yandan saldıracak bak. Ne sürüyor bu, traktör mü sürüyor anlamadım. Ne saçma bir şeysiniz siz ya. Ne saçma. Level beş. Böyle yersin ya. Böyle yersin. Gerizekalılar. Beni korkutabileceğini mi zannettin lan? Aptal. Her neyse arkadaşlar, bu arada size yemin edebilirim ki, yemin ediyorum hatta, yemin edebilirim ki nana, Türkçeyi katlettim. Bu videoyu önceden izlemedim. Sadece şöyle baktım ucundan. Ee, ve sonda jumpscare vereceğini tahmin etmeliydiniz. Yani siz de tahmin etmeliydiniz. Çünkü böyle videolar genellikle videolar oluyor. Anlatabiliyor muyum? Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla korku videoları için videoyu like atarsanız. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Yorum atın, bildirim açın ve abone olun. Bunları yaparsanız benden mutlusu yok. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hiç korkmadım ki.